İsterseniz en başından başlayalım. Nerede doğdunuz?
Sivas'ta doğdum ben. İnceyol köyünde. Benden önce ölenleri saymazsak hani ailenin 9. çocuğuyum. En küçük. Tekne kazıntısı yani. Bizim ortamlar evde şamataydı hep. Babam iş yapar gibi sopalardı bizi. O sene tarladan ekmek mi çıkmadı gelmedi. Sivas Spor küme mi düştü ne bileyim. Anam tekrardan kız mı doğurdu? Hadi bakalım sabah akşam şamata ağzımıza sıçardı yani. Nefret ediyorduk tabii babadan. Yat kalk sopa, yat kalk sopa amına koyayım. Tak etti bugün. Bıçağı ittirdik arkadan, hadi buyur.
Oğlum! Oğlum sen ne yaptın?
İşte nedir? Döv köpeği de bu kadar, sahibim benim, ekmek veriyor bana demez. Gelip yapacağı şey bellidir. 15 yaşında çocuğum ulan, nereden bileyim anasını satayım ya. Neyse işte. Ben tabii bu olaydan sonra topuk kalamam ki köyde. Anamdan helalliğimi aldım. Atladım otobüse. Mecburi istikamet. Tipiktir yani. İstanbul çok acayip memleket ya. Herkesin dönüp dolaşıp geleceği yer burası gibi sanki. Böyle mahşer yeri gibi, cehennem gibi, cennet gibi ne bileyim amına koyayım. Ben böyle yer görmemişim daha önce ya. Kaderimiz oldu buralar yani. Hani böyle bir sebepten gelmemiş olsam daha bir farklı olurdu sanki de. Zor şehir burası. Para yok, pul yok. Tek tabanca İstanbul olmaz, bitersin. Bitirirler yani. O zamanlar kafa da basmıyor bizim. Sümüklü dağ beyinler. Arkada ağlayanım yok, bekleyenim yok. Saldırıp duruyorum sağa sola. Bir gün orada, bir gün burada. Her işi deniyorum yani. Ne gerekiyorsa. Yani kaybedecek bir şeyim yok ki. En fazla yatarım içeride 3-5 sene, tamam. Nedir yani? Tam da dediğim gibi oldu valla. Gir çık, gir çık, gir çık, gir çık. Orospu oldu kapılar. Veysel, bir sigara yollasana. 15 sene. Bilfiil, belli aralıklarla. Yaş geçiyor, dünün götü bokluları bugün para kırıyorlar. Sen hala itle kopukla. Dedim dur. Olmaz böyle. Adam gibi bir işe girdim.
Acelem var, yok alamam. Alamam ulan. Bir zamandır Ahmet abi diye bir işveren var. Ona çalışıyorum. Paket servis, evlere, mekanlara, elden her türlü.
Neredesin be abi? Kızlar hazır, 2 saattir seni bekliyoruz. 10 dakika ara derim oğlum. Lahmacun mu yediniz?
Biraz kafayı kullansak köşede birikmişimiz de olurdu da her geleni sokacak bir delik buluyoruz Allah'a şükür. Daha büyük işlere kısmetse. Ahmet abi de bununla alakalı hafiften bir sinyaller verdi gibi, bakacağız.